Ünlü sanatçı Özcan Deniz hakkında imar kirliliğine neden olma ve kültür tabiat varlıklarını koruma kanununa muhalefet suçlarından soruşturma başlatıldı. Ünlü isim ifade için adliyeye çağrıldı. Geçtiğimiz günlerde dizi setinde kalp spazmı geçiren Deniz'in bir süredir ailesiyle arasında sorunlar vardı. Sanatçı Özcan Deniz hakkında imar kirliliğine neden olma ve kültür tabiat varlıklarını koruma kanununa muhalefet suçlarından soruşturma başlatıldı. İfadeye çağrıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca sanatçı Özcan Deniz hakkında Sarıyer Uskumru köyde bulunan ve sit alanı içerisinde kalan arazideki üç adet villaya ruhsatsız ve izinsiz havuzlar, ilave kapalı alanlar ve garaj alanlarının yaşam alanına çevrildiği tespit üzerine imar kirliliğine neden olma ve kültür tabiat varlıklarını koruma kanuna muhalefet suçlarından soruşturma başlatıldı. Özcan Deniz savcılıkça ifadesinin alınması için İstanbul Adliyesi'ne çağrıldı. Özcan Deniz geçtiğimiz günlerde ailesiyle yaşadığı sorunlarla gündeme gelmişti. Ünlü şarkıcı rol aldığı dizide dizi setindeyken kalp spazmı geçirmiş ve hastaneye kaldırılmıştı. Ardından bir açıklama yapan Özcan Deniz hastaneden sağlıklı bir şekilde çıktığını ve eşinin kendisine iyi baktığını ifade etmişti. Yaşadığı sağlık sorunlarının ardından Deniz ilk kez Bakü'de ortaya çıkmıştı. Havalimanında gazetecilerin sorununu yanıtlayan Özcan Deniz sağlık durumu ile ilgili sorulan sorulara gayet iyiyim cevabını vererek arabasına binmişti. Üzgünüm, eskisi gibi romantik bakmıyorum. Bakü dönüşü gazetecilerin yanıtlayan Özcan Deniz, aile meselelerini konuşmama gibi bir prensibim var. Zaten konuştukları için üzgünüm. Aynı şeyi yapmak istemiyorum. Buna da anlayış gösterin. Eskisi gibi romantik bakmıyorum. Artık aile meselesine, kendi aile meseleme yani. Bazı gerçeklerle karşı karşıya kaldım ifadelerini kullanmıştı. Her şey eskisi gibi olur mu? Sorusu üzerine ise Deniz, bilmem hayat şeklinde bir yanıt vermişti. Geçtiğimiz günlerde bazı haberlerde yer alan haberlere göre şarkıcı Özcan Deniz'in abisi Ercan Deniz ile arası tapu davaları nedeniyle bozulmuştu. İddialara göre sanatçı Özcan Deniz, Sarıyer'de bulunan üç taşınmazın tapusunu abisi Ercan Deniz'in üzerine tescil ettirmişti. Daha sonra bu mülkleri kendi adına kaydettirmek isteyen sanatçı İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvurarak tapu iptali ve tescil davası açmıştı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.